Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim, hayırlı akşamlar dilerim. Birçok kardeşlerimizin hedefleri ve hayalleri var. Birçok kardeşlerimizin hedefleri ve hayalleri varken maalesef bazı süreçlerde zorlanma aşamaları gerçekleşiyor. Önüne takılan engeller oluyor. Bu süreçte yapması gereken doğru adımları bilmediği için maalesef yanlış adımlara başvurmak zorunda kalıyor. Birçok kardeşlerimiz bizleri yıllardır tanıyordur. Bir önceki kanalımızın adıyla Kral Makara adıyla zaten beni tanıyan birçok kardeşlerim bu kanalımdan da bana ulaşarak yeni Kral Komando kanalıyla birçok kişinin zaten biz yıllardır güvenini kazandık. Birçok kişinin hayalini gerçekleştirdik. Uzman çavuş olmak isteyen kardeşlerimize uzman çavuşluk yolu açtık. Uzman çavuş olarak görevlerini yapan binlerce doğu kısmında, hudut kısmında, sınır dışında, batıda, doğuda birçok bölgede görev yapan sözleşmeli er olsun, uzman çavuş olsun, astsubay olsun, subay olsun birçok kardeşlerimiz görevlerini yerine getirerek vatani görevini devam ettiriyor. Birçok kardeşlerimizin de birçok kez adına çok sevindik. Bizler sizlerin yolunu açarak elimizden geldiğince hedefinizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizlerin VIP grupları var. Kendi VIP gruplarımıza sizleri davet etmek istiyoruz arkadaşlar. Bunun için öncelikle Instagram'dan bizlere mesaj göndermeniz gerekiyor ve takip etmeniz gerekiyor. Bu süreçte VIP gruplarımıza gelen kardeşlerimizin elimizden geldiğince tüm eksikliklerini gidermeye çalışıyoruz. Şu an sizinle görüntülü konuştuğum gibi VIP gruplarımıza gelen kardeşlerimle ben de bu şekilde görüntülü konuşuyorum. Tek seferlik bir ücret ödeyerek arkadaşlar gruplarımıza dahil olan adaylarımıza elimizden geldiğince hedefleri, hayalleri, tüm mücadelesini gerçekleştirmek için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Sizleri de kendi VIP WhatsApp gruplarımıza davet etmek istiyoruz. Instagram'dan bizlere öncelikle ulaşmanız gerekiyor. Kral Komando resmi olarak bizlere ulaşın arkadaşlar. Bizler de sizlere elimizden geldiğince yardım olmak için, el uzatmak için tüm çabamızı sizler için sarf edelim arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun. Instagram'dan bana ulaşın. Kral Komando resmi olarak Instagram'dan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri orada bekliyorum değerli kardeşlerim. Beni de orada görmek isterseniz buyurun gelin. Sizi de aramızda görmek isteriz. Herkese hayırlı akşamlar.